Şimdi buralarda limon ve kayısıyı bulup toplayacağız. Üçer tane lazım bize. Üçer tane toplayalım. Ondan sonra çıkışımızı yapalım. Horozumuzu da bak hemen geldik buraya. Bu limon ağacı olması lazım. Evet bak. Hop limon 1 aldık. Selam dostlar. Bu videoda ben size limon ve kayısı nerede buluruz onu göstereceğim. Öncelikle haritamızı açtık. Haritamızı açtıktan sonra uzay limanı haritasındayız bu arada. Hemen burada otopark var. Herhangi bir ağaç bölgesinde de bulabilirsiniz limon kayısı ama ben araştırdım, genelde buralarda gösteriyor. Oralara gidip ağaçların altına baktığınızda göreceksiniz limonları ve kayısıları. Şimdi biz de gidelim oralara. Tabii rahat bırakırlar. Huzurlu bir şekilde gidersek. Bir de şunu fark ettim. Artık insanlar görevlerini yaptı. Ve sadece PvP için giriyorlar. Bu yüzden görevleri yapmak biraz daha zorlaştı. Ötme sen. Gelmişken şunu da açalım bakalım ne var içinde. Bana dönmez herhalde. Tırt. Abimizi kovalıyorlar. Gelme işte buraya, gelme. Tamamdır. Evet, haritamıza geldik. Otoparktayız arkadaşlar. Şimdi buralarda limon ve kayısıyı bulup toplayacağız. Üçer tane lazım bize. Üçer tane toplayalım. Ondan sonra çıkışımızı yapalım. Horozumuzu da. Bak hemen geldik buraya. Bu limon ağacı olması lazım. Evet bak. Hop limon 1 aldık. Bu yerde yoksa yanına gidip E'ye bastığınızda etkileşime geç çıkıyor. Böylelikle ağaçtan limon düşürebiliyorsunuz. Şunun da kayısı ağacı olması gerekiyor. Ona da bakalım. Aynen 1, 2. Bunda etkileşime geç var mı? Yok. Buraya geldik. İkinci limonumuz. Gelmişken bol bol toplayalım. Eşe dosta veririz. Vitamin bunlar. Kayısımızı da aldık. Evet arkadaşlar. 6 limon 4 kayısı bu kadar kısa sürede toplamış olduk. Şimdi buradan güzel güzel çıkalım, gidelim. Horozumuzu yükseltelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bu oyun hakkında bildiğim her şeyi yavaş yavaş sizle paylaşacağım. Desteklerinizi esirgemeyin.